Herkese merhaba. iki bin yirminin sonlarına yaklaştığımız bu günlerde bir yeni ay döngüsüne daha giriyoruz. Yeni aylar büyük bir potansiyel enerji taşır ve beraberinde büyüme fırsatları getirir. Yeni aylar yeni başlangıçları temsil eder ve niyet belirleme için çok iyi zamanlardır. Yeni ay dönemlerinde ayı çok net göremeyebilirsiniz. Ancak ayın enerjisi diğer zamanlardaki kadar güçlüdür aslında. Bu evrede ayın ışığının iyice belirginleşmesi birkaç gün alabilir. Bu da enerjinizi her zamankinden daha düşük hissetmenize neden olabilir. Ancak ayın ışığı arttıkça enerjiniz de artacak ve hedeflerinize ulaşmak için daha da motive olabileceksiniz. Yeni ay evrelerini hedeflerinize ve projelerinize başlamadan önce verdiğiniz bir mola zamanı olarak düşünebilirsiniz. Yeni ay on beş Kasım iki bin yirmi Pazar günü sabah saat sekiz sıfır altıda Akrep Burcu'nun yirmi üç derecesinde doğuyor. Yeni ay haritasında yine yirmi sekiz derecede Akrep Burcu yükseliyor olacak. Dolayısıyla yeni ay haritanın birinci evinde gerçekleşiyor olacak. Yeni ayın Akrep Burcu'nda olması özellikle borç, krediler, zorda kaldığımız durumlar, finans ve bankacılık sektörüyle ilgili konular, aynı zamanda gizli yapılar, üzeri örtülü konular, sağlık, hastalıklar ve ameliyatlar gibi konuların ana gündemi oluşturacağını göstermekte. Yeni ay, değişim, dönüşüm ve en derindeki duyguların sembolü olan Akrep Burcu'nda gerçekleştiği için duygusal düzeyde yüzeye çıkması gereken her şey bu süreçte harekete geçecektir. Böylece en derin korkularımızı, umutlarımızı ve hayallerimizi fark edecek ve yeni bir farkındalık düzeyine erişeceğiz. Yeni ayın haritanın birinci evinde gerçekleşmesi, ekonomik durumumuzun artık iyice görünür olacağını ve bununla ilgili bir durum değerlendirmesi yapıp bir hareket tarzı geliştireceğimizi göstermekte. Yeni ayın yirmi üç derecede olmasını numeroloji sembolizmi açısından değerlendirecek olursak beş sayısının anlamıyla karşılaşırız. Bu da şu anlama gelmekte. Aslında bu yeni ayda durumun idrakinde olan kişiler ekonomik sorunlarla ilgili konularda çok rahat pozisyon alabilecek. Bu yeni ayda şanslı başlangıçlar yapabileceğiz. Yükselenin yirmi sekiz derecede olması da bizi bir sayısının sembolizmine götürür. Bu da yeni başlangıçlar yapabileceğimizi gösteriyor.
An haritasında yeni ay üçüncü evdeki Jüpiter, Satürn ve Plüton kavuşumuyla üçgen açıda olacak. Bu da yeni ayla beraber özellikle yabancılarla çalışanlar, ticaretle uğraşanlar veya seyahatlere dayalı işlerde çalışanlar, aynı zamanda ebeveynleriyle ortak bir iş yapanlar açısından çok şanslı bir sürece işaret ediyor. Jüpiter'in verdiği iyimserlik, genişleyip büyüme şansı ve olayları daha geniş bir perspektiften görme yeteneği bu yeni ayda çok büyük önem kazanıyor olacak. Jüpiter'in yaptığı bu güzel üçgen sayesinde hedeflerimize ulaşma konusunda karşılaşacağımız zorluk ve engellerle daha kolay başa çıkabileceğimizi göreceğiz. Bu yeni ay bazı kişiler için de finansal anlamda ciddi bir yıkım yaşanacağını gösteriyor. on ikinci evdeki Venüs ve altıncı evdeki Mars'ın karşıt açıda olması, daha önceden bu süreci öngöremeyen ve farkındalığı olmayan kişiler için ciddi bir ekonomik sarsıntı olacağını ve bu kişilerin para kaybı yaşayabileceklerini gösteriyor. Ne yazık ki bazı kişiler bu süreçte iş yerlerini kapatmak zorunda kalabilecek. Yeni ay sırasında gerçekleşen Mars-Venüs karşıtlığı aynı zamanda üçüncü evdeki Jüpiter-Satürn-Plüton kavuşumuyla bir T kare oluşturuyor. Bu T karenin merkezinde Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter-Satürn-Plüton kavuşumu bulunuyor. Daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi T karelerin getirdiği zorlukları aşmanın yolu T karenin merkezinde bulunan ev konularına ağırlık vermektir. Bu durumda bu yeni ay haritasındaki T karenin merkezinde bulunan Jüpiter, Satürn, Plüton ve Palas kavuşumuna ve üçüncü ev konularına ağırlık vermek en doğrusu olacaktır. İçinde bulunduğumuz durum, şartlar, iş yerimiz, patronlarımız veya çalışanlarımızla çok iyi bir iletişim içerisinde olmalı ve dengeli ilişkiler geliştirmeliyiz. Bu zorlukların altından kalkabilmek için hep beraber ortak stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Bu konularda özellikle olgun ve deneyimli kişilerden veya bu alanda uzman olan kişilerden fikir almalı ve bu fikirleri mutlaka dikkate almalıyız. An haritasında Merkür ve Uranüs karşıt açıda olacak. Bu karşıtlık düşüncesizce ve ani hareketlerde bulunursak aniden düşüşler yaşayabileceğimizi gösteriyor. Öte yandan bu karşıtlık yıkıldı, bitti zannedilen kuruluşlar, yapılar ve iş yerleri için mucizevi bir şekilde kurtuluş anlamına gelebilir.
Yeni ay sırasında kuzey ve güney ay düğümleri Venüs ve Mars'la üçgen açıda olacak. Bu da ilahi adaletin tecelli etmesi amacıyla çabalayanlar için sistemin büyük bir destek verdiğini gösteriyor. Ay düğümlerinin sağlık evleriyle bu şekilde üçgen yapması, aynı zamanda yeni ayın Akrep Burcu'nda olması pandemi sürecinin sonlarına doğru gelindiğini göstermekte. İlkbahar aylarında yaklaşık altı ay içerisinde pandemi gündemden düşecek gibi görünmekte. Yeni ayın etkisiyle yapacağımız şanslı başlangıçların karşılığını veya sonuçlarını ortalama altı ay içerisinde alabileceğiz. Ancak yeni ayla birlikte başlatmak istediğimiz girişimlerin ilk adımlarını atmak için yeni aydan birkaç gün sonrasını beklemek daha iyi olacaktır. Yeni ay haritasındaki Ceres-Merkür üçgeni özellikle eğitim konularıyla ilgili çocuk ve gençlere, aynı zamanda eğitim sektöründe çalışanlara büyük ve bereketli şanslar geleceğini göstermekte. Ülkemiz açısından bir değerlendirme yapacak olursak, yeni ayın Türkiye haritasının birinci evine düştüğünü görebiliriz. Dolayısıyla bu yeni ay ülkemiz için ekstradan önem kazanıyor. Bu yeni ayda ülkemiz açısından finansal konularla ilgili mevcut durumu iyileştirme yönünde fırsatlar söz konusu olacağını söyleyebiliriz. Bu fırsatlar değerlendirilebilirse ekonomik anlamda bir düzelme gerçekleşebilir. Fakat transit Merkür ülkemiz natal haritasının birinci evindeki Mars'la kavuşum halinde ve aynı zamanda Güneş'le de karşıt açı yapmakta. Bunlarla beraber transit Uranüs natal haritamızdaki Güneş'le de kavuşumda olduğundan dışarıdan, müttefiklerimizden gelecek baskı nedeniyle veya oluşacak beklenmedik durumlar nedeniyle yöneticilerin hata yapma olasılığı söz konusu olabilecek. Ülke yöneticileri, ortaklarımız veya müttefiklerimizden gelen bu sert ve ani yaptırım tarzı uygulamalara karşı gereken davranışları sergileyebilirse, kısacası süreci iyi yönetebilirse, ülke olarak bizim açımızdan çok şanslı başlangıçlar yapılabileceğini söyleyebiliriz. Fakat yöneticiler gereken davranışları sergileyemez ve süreci doğru yönetemezlerse Uranüs-Jüpiter karesi önümüzde beş yıllık zorlu bir sürecin bizi beklediğini gösteriyor.
on beş Kasım iki bin yirmi tarihinde Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan bu yeni ay, bizlere yeni bir başlangıç şansı sunarken, bunu ruhumuzun en derinindeki gizli alemlerle yüzleşerek yapmak zorunda olduğumuzu söylüyor. Akrep Burcu'nun aynı zamanda ölmek üzereyken küllerinden yeniden doğan anka kuşuyla temsil edildiğini de unutmamalısınız. Şimdi sizler de akrep enerjisini taşıyan bu yeni ayda niyet tohumlarınızı ekip hayallerinizi gerçeğe dönüştürme ve bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğma yolunda bir adım atabilirsiniz. Hayallerinizi, ideallerinizi realiteye dönüştürmek için en ideal zamanda olduğunuzu da unutmayın. Dileriz yeni ayın ışığı herkesin hayatına sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirir. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuz faydalı olmuştur. Görüş ve önerileriniz bizim için çok değerli. O nedenle videolarımızla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca bize artık yeni WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Online olarak yaptığımız astroloji eğitimlerimize katılmak veya danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp